Herkese merhaba. Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere erkek örgülerine, bayan örgülerine ve bebek örgülerine rahatlıkla kullanabileceğiniz bir örnek hazırladım. Modelim iki ilmek ve katlarından oluşuyor. iki, dört, altı, sekiz, on şeklinde ikinin katlarını ayarlamanız gerekiyor. Ben on dört ilmek hazırladım, örgüme başlıyorum. Şu anda örgümün ilk sırasındayım. Modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İlk sıramı ön yüzde ilmeklerimi düz örerek başlıyorum. Örgümün arka tarafındayım. Modelimin ikinci sırasındayım. İlmeklerimi bu defa ters olarak örüyorum. Örgümün ön yüzündeyim. Modelimin üçüncü sırasındayım. İlmeklerimi düz olarak ön yüzde sıra boyunca örmeye devam ediyorum. Bu şekilde üç sırayı tamamladık. Şu an örgünün ön yüzünde ilmeklerimi düz ördüm. Arka yüzdeyim. Modelimin arka tarafında ve dördüncü sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. iki ilmek sayıyorum. İkinci ve üçüncü ilmeğin ara boşluğundan giriyorum. Buradan bir tane ilmek çıkartıyorum. Sonra bu baştaki iki ilmeğimi düz örüyorum. Aynı şekilde iki ilmek sayıyorum. İkinci ilmeğin bittiği ara boşluğundan giriyorum. Bir tane ilmek çıkartıyorum. Ve baştaki iki ilmeğimi düz örüyorum. Sıra boyunca bu şekilde ikinci ve üçüncü ilmeğin ara boşluğundan yeni bir ilmek çıkartıyoruz. Ve iki ilmek düz örüyoruz. Bu sırada bu iki ilmeğin arasından çıkarttığımız ilmeğin boyunu bakın şu şekilde çok kısa tutmayın. Biraz uzatarak tutun. Ve daha sonra iki ilmeği düz olarak örüyoruz.
Son ilmeğimi de bu şekilde bakın ikinci ve üçüncü ilmeğin arasından çıkarttım ve iki ilmeğimi düz ördüm. Kenar ilmeğimi ters örerek sıramı bitirdim. Örgümün ön yüzündeyim. Modelimin dördüncü sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Şişimin üzerindeki bu ilk üç ilmeğin üçüncüsünü diğer ikisinin üzerinden atlatıp sağ şişimi alıyorum. Daha sonra baştaki iki ilmeği birlikte düz örerek topluyorum. Sayıyorum. bir, iki, üç. Üçüncü ilmeği diğer ikisinin üzerinden atlatarak sağ şişimi alıyorum. Sonraki iki ilmeğimi beraber düz örerek topluyorum. Burada örgümüzün arka tarafında artan ilmek sayısını tekrar eski haline getiriyoruz. Üçüncü ilmeği diğer ikisinin üzerine atlatarak sağ şişimi alıyorum ve iki ilmeği düz örerek topluyorum. Kenar ilmeğini düz örüyorum. Ön yüzde sıramı tamamladım. Örgümün arka yüzündeyim. Altıncı ve sonuncu sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Baştaki ilk ilmeğimi ters ördüm. Sonraki ilmeğimi, bakın kenar ilmeğinden sonra bir ilmek ters ördüm. Sonraki ilmeğimi ters ördüm. Şişimden çıkartmadım. Ve bu ilmeği arkasındaki ilmekle birlikte toplayarak tekrar ters ördüm. Bir ilmek ters örüyorum. Ördüğüm ilmeği şişimden çıkartmıyorum. Ve bu ilmeği arkasındaki ilmekle birlikte toplayarak tekrar ters örüyorum. Sıra boyunca bu şekilde bir ilmek ters örüyoruz. İlmeği şişimizden çıkartmadan arkasındaki ilmekle beraber toplayarak tekrar ters örüyoruz. Burası örgümüzün son sırası. Son kalan ilmeğimi ters ördüm. Kenar ilmeğini ters örerek sıramı bitirdim.
Modelimiz tamamlanmış oldu. İlk başlangıçtaki yaptığımız işlemleri tekrar ederek örgümüzü ilerletmemiz gerekiyor. üç sıra ön yüzde düz, arka yüzde ters ve tekrar ön yüzde düz ördükten sonra modelimizi örgümüzün arka tarafında aynı ilk başlangıçtaki gibi başlayarak kuruyoruz ve bu şekilde devam ediyoruz. üç buçuk numaralı şişimle küçük bir parçada örneğimi çalıştım. Modelimizin ilerlediği zaman görünümü bu şekilde olacak. Dediğim gibi erkek örgüsü, bebek örgüsü, bayan örgüsü, istediğiniz her türlü örgüye uygun, spor şık, ajurları olmayan gayet hoş ve değişik bir örnek oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Örgümüzün arka tarafının görünümü. Yapmayı düşünen herkese şimdiden kolay gelsin.